Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. <coughs> Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki Ramazan-ı Şerif'in gölgesi üzerimize düştü. Yarın inşallah nasip olursa Ramazan-ı Şerif'in ilk teravih namazını kılmış olacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi sıhhat afiyetle ve sevdiklerimizle birlikte Ramazan-ı Şerif'e ulaşan ve Ramazan-ı Şerif'ten de en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin. Ramazan KUR'AN ayı, Ramazan oruç ayı ve hem Kur'an'ın hem Ramazan'ın hem de orucun bize çok yönlü faydaları var. Bir Müslüman Kur'an'a tabi olduğu zaman, oruç tuttuğu zaman ve Allah'ın izniyle Ramazan-ı Şerif'i de güzelce değerlendirdiği zaman Allah'ın izniyle Rabbimizin rızasını kazanmış olur. Cenneti hak etmiş olur, cehennemden uzak kalmış olur. Artık bundan da büyük bir saadet yoktur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Kur'an'a sarılan, oruç ibadetini yerine getiren ve Ramazan-ı Şerif'i en güzel bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Tabi bu mübarek Ramazan ayının çok yönlü faydası var Müslümana. Orucun da çok yönlü faydası var. KUR'AN zaten bütün böyle hayırlı, bereketli, güzel işlerin kaynağı olmuş oluyor Rabbimizin ilahi kelamı. Dolayısıyla Kur'an'ın da, orucun da, Ramazan'ın da insana yani Müslümana çok yönlü faydası var. Mesela biz kendimiz Kur'an'a tabi olduğumuz zaman, oruç ibadetini yerine getirdiğimiz zaman, bir de Ramazan'ı değerlendirdiğimiz zaman ne tür faydalar olur? Sağlıklı oluruz. Sağlığımıza faydası olur. Yeryüzünde toplumsal hayatta bir asayiş meydana gelmiş olur.
Müslümanlar arasında hatta insanlığa da bir yardımlaşma örnekleri çıkmış olur. Merhamet ortalıkta iyicene belirgin hale gelmiş olur. Kişi ahlaklı olur, takva sahibi olur, cömert olur ve İslam kardeşliğini yeniden tesis etmiş oluruz. Tabii hem Kur'an'ı hem oruca hem de Ramazan-ı Şerif'i ihya ettiğimiz zaman sabır sahibi, diğergamlık sahibi, cenneti hak eden bir mümin, cehennemden korunan bir Müslüman, şeytanı zincire bağlamış, iradesi çelik gibi olmuş bir Müslüman meydana gelir. Tabi kanaatkar sahibi olur, kulluk bilincine sahip olur, şükrü hiçbir zaman eksik kılmaz, hırs sahibi olmaz ve yapmış olduğu Kur'an'ı hayata, Kur'an'ı sokaklara, Kur'an'ı evine, barkına, orucu da Ramazan'a da ihya ettiği zaman iktisadi hayat da canlanmış olur. İhlas da, samimiyet de yeniden kalbine iyice yerleşir, riyadı gösterişli, onlar da defedilmiş olur. Bu vesileyle haramlardan korunmuş olur Müslüman. Oruç tutan Müslüman nimetlere şükretmiş olur ve hem de orucun şefaatine nail olmuş olur. Duası müstecab olmuş olur. Kalbi arınmış, tertemiz olur. Artık çok rahat bir şekilde tertemiz bir kalbe, kalbi selime sahip olmuş olur. Nefsini terbiye etmiş, şifa bulmuş ve Allah katında da günahları bağışlanmış olur. Hem beden sağlığına oruç ile, Ramazan ile, Kur'an'la kavuşmuş olur, hem de ruh sağlığı korunmuş olur. Dünyevileşme denen insanın adeta dünyaya tapması gibi böyle insanın hırsa, insanın dünyaya fazlaca meyletmesine karşı Ramazan'ı yaşaması, orucu tutması, Kur'an'ı yaşaması kişiye adeta dünyevileşmeye karşı bir panzehir meydana gelmiş olur. Tabi bu mübarek oruç ve Ramazan'la, Kur'an'la da bir sosyalleşme meydana gelir. Müslüman iyicene şahsiyet sahibi olur, şahsiyeti iyicene oturur ve böyle yüce bir şahsiyetle birlikte kibre değil, tevazuyla kuşanmış olur. İnsanlarla olan iletişiminde de kalp kırıcı değil, gönül alıcı olmuş olur ve bütün bu saydıklarımızla birlikte o Müslümanın ahiretteki durumu da keşke ben de onun gibi dünyada orucumu tutsaydım, Ramazan'ı değerlendirseydim, Kur'an'ı hayat kitabı olarak kabul etmiş olsaydım diye özenilen bir durumda olmuş olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi hem Kur'an'a sarılan, hem oruç ibadetini yerine getiren, hem de Ramazan-ı Şerif'ten en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin. Mübarek Ramazan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdular? Evveli rahmettir. Ortası mağfirettir. Sonu da cehennemden azad olunmaktır. İşte Ramazan'ın böyle bir iklimi var. Hani şimdi öyle oluyor ki bazen hastalara ne deniliyor? Sen bir hava değişiminde bulunman lazım. Bir başka yere gitmen lazım.
İşte bazen orman havası, bazen nehir ırmak havası, oksijeni bol olan yerler böyle tavsiye edilir. Şuraya git. Hatta bazen öyle olur ki ya ben falanca yerde, memlekette, köyde bir yattım, ya uykumu çok rahat almışım, dinç olarak kalktım diye böyle insanların hatıralarını dinliyoruz. Ne oluyor? Oranın iklimi, havası, oksijeni böyle güzel olduğundan dolayı, insana faydalı olduğundan dolayı hemen tesir ediyor. İşte Ramazan iklimi de öyle bir manevi iklimi var ki, Kur'an'ın da öyle bir manevi iklimi var ki Allah'ın izniyle kişi arınır, tertemiz olur, iyi bir insan, iyi bir Müslüman ve Allah katında da çok değerli bir kul olmuş olur. Dolayısıyla bu iklimden istifade etmemiz lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Ramazan-ı Şerif'in manevi ikliminden en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin. Çok güzel müjdeler var. Çok güzel bereketler var. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretlerinin tüm emirlerinde, yasaklarında, tavsiyelerinde, teşviklerinde, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ikazlarında, hatırlatmalarında, tüm tavsiyelerinde neyi görüyoruz? İnsana ne faydalı ise Allah ve Resulü Kur'an bunu tavsiye etmiş, emretmiş ama insana ne zararlı ise Kur'an'da, İslam'da, Peygamberimiz de onu yasaklamıştır. Dolayısıyla oruç bize faydalı ki Allah senede bir ay bunu emretmiştir bütün Müslümanlara. Ve yine 5 vakit namaz bize faydalı ki Allah günde 5 defa bunu istemiştir. Demek ki kişi zenginleşmeye başlayınca zekat vermesi insana, kendisine de topluma da faydalı olduğundan dolayı Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bunu emretmiştir. Rabbimiz Celle Celaluhu bütün ibadetlere, bütün emir ve yasaklara Rabbimizin bak dediği yerden bakan ve ahirette de onun mükafatını alan kullarından eylesin. Şimdi müjdelere bakalım. Yani birbirinden güzel müjdeler var. Herhalde şu okuyacağımız hadis-i şerif bile sadece bu olmuş olsa bile oruçla alakalı bir Müslümanın oruç tutmaya şevkini, gayretini, coşkusunu, heyecanını artırması bakımından bu bile yeter. Bir Müslümanın orucu terk etme konusunda, oruç tutmama konusunda aklına gelebilecek düşünceleri adeta tekmeleyerek def etmesi için bu hadis-i şerif bile yeter. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün buyurdular ki, Gâlallahu azze ve celle. Allah buyurdu ki, yani Allah buyurdu ki diye Efendimiz bahsettiği zaman bunlar hadisi kutsi oluyor. Hadisi şerif nedir? Manası da, telaffuzu da peygamberimize ait. Hadisi kutsi manası Allah'a ait. Telaffuz ediş biçimi peygamberimize ait. İşte o hadisi kutsilerden birisi, muhteşem bir müjde. Rabbimiz buyurdular ki, kullu amel ibni Adem lehu illa siyam.
Bütün amelleri Adem oğlu için kendisine aittir. Ancak oruç bundan müstesnadır. Yani kişinin yapmış olduğu bütün ibadetlerin sevabını Allah elbette lütfediyor. Ancak oruç o farklı diyor Rabbimiz. Niçin? Fe innehu li ve ene bihi. Çünkü orucu benim için tutmuştur. Onun mükafatını da ben vereceğim. Allahu Ekber. Şimdi Ademoğlunun yapmış olduğu bütün işler, bütün hayırlar, bütün çalışmalar, bütün gayretler o kendisi içindir. Ancak oruç benim içindir. Çünkü o orucu benim için tuttu ve onun mükafatını ben vereceğim. Şimdi insanın aklına geliyor. Yani orucu Allah için tuttu da kişi namazı Allah için kılmadı mı? Mesela bu geliyor insanın aklına. Kur'an'ı Allah için okumadı mı? Rabbimizin diğer emirlerini Allah için yapmadı mı? Şimdi bu oruçta şöyle bir incelik var. Kişi oruç tuttuğu zaman gizli kaldığında, tenha bir yerde, yani gösteriş, riya için tuttuysa orada yer mi? Yer değil mi? Yani Allah için tutmadıysa gizli kaldığı yerde de yer, tenhada da yer, oruç bozucu işler yapar. Ama bir Müslüman tenhada da gizli saklı yerlerde de, kimsenin görmediği bir yerlerde de kaldığında orucu bozmuyor ise bu Allah korkusundan, Allah emrettiği için, Allah'ı sevdiğinden ve Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bütün alemlerin Rabbidir, ben onun emrini yerine getiriyorum demesinden, inancındandır. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu tenha bir yerlerde kaldığı zaman da yeme ihtimali, içme ihtimali, oruç bozma ihtimali olduğu halde o sadece benim kendisini gördüğümü, duyduğumu, işittiğimi, onu murakabe ettiğimi, takip ettiğimi bildiğinden dolayı orucunu bozmuyor. İşte o orucu benim için tuttu, onun mükafatını da ben vereceğim. Şimdi bunu biraz daha açalım. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mübarek hadis-i şerifinde yine buyurdular ki küllü amel ibni Adem'e yudâaful hasenetu bi aşri emsâliha. Muhakkak ki Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bu Ademoğlu bir amel işlediği zaman ona en az limit olarak 10 kat sevap verir. O yaptığı işin 10 misli sevap verir. İlâ seb'i mi'eti zafin ve öyle olur ki Allahu Teala Zülcelal Hazretleri onun sevabını 700'e kadar artırır. Yani bir yaptığı bir amelden, herhangi bir hayırlı, bereketli, iyi, güzel bir amelden dolayı Allah ona ilk başta bir 10 katı sevap verir. Örnek olarak söylüyorum. Bir yetimin başını okşadı, 10 tane yetimin başını okşamış gibi olur. Yani diyelim ki bir fakir fukaraya diyelim 1 lira verdi, 10 lira vermiş gibi Allah böyle sevap veriyor. 2 rekat bir namaz kıldı, sanki 10 tane 2 rekat namaz kılmış gibi Allah ona sevap veriyor. Bu en alt limit. İşte 700'e kadar Allah çıkartır diyor. Bu samimiyetimize, ihlasımıza, durumumuza göre Allahu Teala Zülcelal Hazretleri <coughs> kişinin o sevabını kimisini 30 yapar, kimisini 50 yapar, kimisini 100 yapar, Kimisinin 300 yapar, kimisinin 500, kimisinin 700. Böyle artırır, bol bol sevap verir. Fakat sözün burasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Gâlallahu Teala, Allah buyurdu ki diyerek hadisi kutsiyi bizlere ifade buyuruyor. İlla savme, ancak oruç müstesna. Yani normal herhangi bir hayrın, bir ibadetin, bir yapılan bir hayırlı, bereketli bir salih amelin onun karşılığı o 10'dan, 10 mislinden 700'e kadar çıkarken oruç bundan müstesna diyor. Fe innehu li ve enerzi bihi. Çünkü orucu benim için tutmuştur. Onun mükafatını da ben vereceğim diyor. Sonra devam ediyor efendim. Yeda'u, yetruku. Yani o yeda'u şehvetehu, şehvetini benim için terk etti. Yani Allah için terk etti. Ve da'amehu, yemesini benim için terk etti. Allah için terk etti. Ve şerabehu, içmesini de yine o Allah için terk etti. Yani min ecli. Dolayısıyla o bütün yemesini de, içmesini de, şehvetini de benim için terk etti. O halde onun o oruç tutmasına verilecek mükafat bana aittir ve o benim için orucu tuttuğu için onun mükafatını ben vereceğim diyor. Ne verecek? Sürpriz. Sürprizler çok hoşumuza gider değil mi? Yani insanların çok hoşlandığı, sevindi. Size mutlu bir haberim var, sevinçli bir haberim var, güzel bir haberim var dediğimiz zaman ya kimyamız da değişir. Acaba nedir diye. Şimdi bir sürpriz olduğu zaman, birisi bize bir hediye getirdiği zaman ya da çok sevinçli bir sürpriz bir haberim var, çok mutlu olacaksın dediği zaman ya kimyamız da değişir. Böyle üzüntülü bile olsak böyle artık bulunduğumuz o bünyemizdeki hava hepten değişir. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri oruç ibadetini insana sağladığı faydadan, oruç ibadetinin insanın bünyesine sağladığı faydadan, oruç ibadetinin insanın ruhuna sağladığı faydadan, oruç ibadetin insanın ahlaklı olmasına, merhametine, kanaatkar olmasına, diğer gam, cömertlik, paylaşma duygularına muhteşem bir katkı sağladığından dolayı Allahu Teala Zülcelal Hazretleri sabahtan akşama kadar yemeyip içmeyip oruç tutan, gizli tenha yerlerde de kimse beni görmüyor şimdi yiyeyim demeyen, Allah için tutup Allah için ibadetini tamamlayan o kulu için diyor ki o benim için yemesini terk etti. Şehvetini benim için terk etti. İçmesini de benim için terk etti. Onun mükafatı bana aittir. Onun mükafatını ben vereceğim diyor. Sürpriz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin oruçlular için hazırlamış olduğu o sürprize nail olan kullarından eylesin. Ne güzel müjdeler var. Tabi orucun çok yönlü faydası var. Mesela onlardan birisi de bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. وَالصِّيَامُ cünnetun.
Oruç bir kalkandır. Şimdi kalkanı hepimiz biliyoruz. İşte kılıç darbeleri üzerimize gelmesin diye kalkanı tutulur. Ne olur? Ona vursun da bana zarar gelmesin. Ya da bir ok gelecek, ok darbeleri gelip bize zarar vermesin diye kalkanı tutarız. Ya da bir mızrak darbesi gelecek, kalkanı tutarız. Dolayısıyla kalkan bir korunma mekanizması. Bizi efendim dış taraftan gelebilecek tehlikelere karşı efendim öldürmek için, yaralamak için, efendim bize zarar vermek için gelebilecek tehlikelere karşı kalkan insanı korur. Dolayısıyla orucun koruması da, orucun kalkan olması da çift yönlüdür. Hem dünyaya bakan yönü var, hem de ahirete bakan yönü var. Dünyaya bakan yönü nedir? Ve sıyamı cünnetün, oruç bir kalkandır. Oruç günahlara karşı kalkandır. Oruç haramlara karşı kalkandır. Oruç farzları terk etmeye karşı bir kalkandır. Oruç Allah'ın rızası olmayan işlere meyil etmeye karşı bir kalkandır. Yani oruç tuttuğumuz zaman dilimizi, gözümüzü, kulağımızı koruyup muhafaza ettiğimiz zaman oruç bunu gerektiriyor. Yalan söylemekte, gıybette, dedikodudu, onu bunu çekiştirmeydi, efendim kötü sözler, kavga, gürültü etmek vesaire falan. Bütün bunlar oruç tutmanın bir gereğidir. Kimse bu orucu gereği gibi tuttuğu zaman oruç onun için bir günaha karşı, haramlara karşı kalkan oluyor. Elhamdülillah. Ne büyük bir nimet. Demek ki biz bir ibadeti yerine getiriyoruz, oruç tutuyoruz ama Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizleri birçok günahlardan, birçok haramlardan ve birçok ahiretimize zarar verecek hususlardan bizi korumuş oluyor. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, orucumuzu günahlara ve haramlara karşı kalkan olarak kullanan kullarından eylesin. <coughs> Ve siyâmu cünnetun. Oruç bir kalkandır. Hem dünyaya bakan yönü var hem de ahirete bakan yönü. Dünyaya bakan yönü günahlara ve haramlara karşı bir kalkan. Peki ahirete bakan yönü nedir? Ahirette insan neden şikayetçi olacak ya da neden sıkıntı çekecek? Yani ahirette insan dünyaya dönmek isteyenler niçin dünyaya dönmek isteyecek? Çünkü orada bir cennet vardır. Muttaki olan, Allah'ın dinini yaşayan kulların gideceği yer. Bir de cehennem vardır ki artık o da suçluların, inkarcıların ceza göreceği yer. Dolayısıyla insan ahirette korunmak istediği yer neresidir? Cehennemdir. Cehennemden korunmak ister. Cehennemden kaçınmak ister. Cehenneme girmemek ister. Cehennemden uzak kalmak ister. İşte vessiyâmu cünnetun, oruç bir kalkandır. Cehenneme karşı, cehennemlik amellere karşı, cehennem ateşine karşı bir kalkandır. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, orucumuzu hem günahlara karşı hem haramlara karşı hem de cehennem ateşine karşı bir kalkan olarak kullanan kullarından eylesin.
Tabi orucun ne güzel faydaları var, ne büyük hikmetleri var. Şimdi insanın, şimdi okuyacağım hadis-i şerif hepinizin bildiği bir hadis-i şerif. Yani milletimiz elhamdülillah dindar bir milletimizdir, muhafazakar bir milletimizdir. Allah'ını seven, peygamberini seven, Kur'an'ı seven, vatanını, milletini, bayrağını seven bir milletimiz var elhamdülillah. Ecdadımızdan bize geldi. Biz de inşallah nesillerimizce bunu devam ettireceğiz. Şimdi bu hadis-i şerifte yani o kadar önemli bir husus var ki <clears throat> önce şunu ifade edeyim hadis-i şerifi okumadan önce. Mesela emniyet raporlarında böyle belki her günün, belki her haftanın, belki her ayın, böyle senelerin böyle ne yapılır? Suç oranları, hangi konuda ne kadar suç işleniyor, bunların istatistikleri böyle çıkartılır. Ya da hangi günler, hangi saatler suç işleniyor gibi hususlar çıkartılmıştır. Mesela günler içerisinde en az suç işlenen günlerden birisi Cuma günüdür. Mübarek gün Cuma günüdür. Milletimizin Cuma'ya hürmeti, saygısı olduğundan dolayı, yani o günlerde bu saygıdan, bu sevgiden dolayı, dini hassasiyetten dolayı Cuma günleri suç oranlarının azaldığına müşahede ediyoruz. Ve senenin ayları içerisinde bakıldığı zaman da asayiş olaylarının böyle aza indiği, efendim suç oranlarının azaldığı, biraz daha güvenin, huzurlu ortamın daha fazla olduğu ayda Ramazan ayıdır. Elhamdülillah. Ne büyük bir nimet. Şimdi kavga var, gürültü var, bıçaklama var, gasp var, öldürme var, efendim yakma var, kundaklama var, efendim hırsızlık var, arsızlık var. Baktığımız zaman ne kadar çirkinlik var maalesef işleniyor. Şimdi bu işlendiği zaman devlete zarar var mı? Var. İnsana zarar var mı? Var. Ekonomiye zarar var mı? Var. Efendim hastanelerde iş gücü efendim yoğunlaşıyor mu? Yoğunlaşıyor. Yaralama, gasp vesaire, kavga, gürültü olduğu zaman. Yani oruç ibadetinin sağlamış olduğu o güven ortamı sadece Ramazan'da değil de senenin tüm zamanlarına, tüm günlerine, tüm haftalarına, tüm aylarına yayıldığı zaman Ramazan'da nasıl huzur varsa, Ramazan'da nasıl güven varsa, Ramazan'da nasıl asayiş berkemal ise senenin tüm zamanlarında da böyle güven ortamı meydana gelir Allah'ın izniyle. Dolayısıyla şunu söylemek yani abartı olmaz. Yani bir insan fabrikada çalışan işçilerinin böyle daha iyi çalışkan, üretken, uyumlu olmasını istiyorsa Ramazan orucu tutmalarına kolaylık sağlamalı.
Ya da diyelim bir devletin yöneticileri, yani emri altında çalışan insanlar, fabrikalarda, okullarda, efendim adliyelerde, aklımıza gelebilecek kurum kuruluşlarda, yani iyi, güzel, üretken, uyumlu, efendim birbirini düşünen, birbiri hakkında kötülük düşünmeyen, böyle huzur ortamı meydana gelmesini insanlar istiyor ise ne yapacak? Oruç tutulması konusunda teşvik edecekler milletimizi, insanımızı Allah'ın izniyle oruç tutulduğu zaman ve bu orucu da senenin diğer zamanlarına bu Ramazan'ı yaydığımız zaman, Ramazanlaşmayı yaydığımız zaman, Ramazan'da kazandığımız, edindiğimiz ahlakı, edebi, terbiyeyi, alışkanlıkları, güzel davranışları diğer zamanlara yaydığımız zaman Ramazan'da nasıl asayiş berkemal ise diğer zamanlarda Allah'ın izniyle asayiş berkemal olacak. Bunun garantisini kim veriyor? Allah Celle Celaluhu. Çünkü Allah Celle Celaluhu bu ibadeti emrettiği için, orucu emrettiği için, namazı emrettiği için, emretmiş olduğu her bir şeyde şahsi olarak insana, toplumsal olarak insanlara huzur vardır, mutluluk vardır, bereket vardır. Yasaklamış olduğu şeylerde de zarar vardır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemiz Rabbimizin bütün emir ve yasakları konusunda hassas olan, Rabbimizin rızasını kazanma konusunda ibadetlere devam eden, emirlerine riayet eden, yasaklarından da kaçınan kullarından eylesin. Şimdi hadis-i şerifi okuyalım. Bildiğimiz bir hadis-i şerif. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün buyurdular ki: İzâ kâne yevmü savmi ahadüküm. Sizden biriniz bir gün oruçlu olduğu zaman fela yerfut ve la yeshab. Sakın böyle tartışmaya girmesin. Böyle insanlara çirkin söz söylemesin. Bir tartışma, mücadele ortamına girmesin. Fe in sabbehu ehadun. Şayet birisi size söverse, küfrederse ne yapıyor? Bir teşvik ediyor değil mi? Seni tahrik etmeye başlıyor. Böyle yaparsa, söverse, evgatelehu, ya da seninle kavga etmek isterse. Şimdi ne diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Böyle bir durumda seninle sövüşmek isteyen, sana söven, sana küfreden, seninle kavga gürültü etmek isteyen, seni kavga ortamına çekmek isteyen birisi olduğu zaman felyegul, ona şöyle desin diyor Efendimiz. İnni saimun, ben oruçluyum. Hatta Efendimiz 2 defa, hatta 3 defa böyle desin diyor. Şimdi böyle bir ortamı, böyle bir ahlakı, böyle bir edebi, böyle bir orucu yaşadığımız zaman evde karıyla koca arasında kavga olur mu? Olmaz. Sokakta kavga olur mu? Olmaz. Efendim okulda kavga olur mu? Olmaz. Adliyede kavga olur mu? Olmaz. Efendim devletin tüm dairelerinde, efendim kurum ve kuruluşlarında kavga olur mu? Olmaz Allah'ın izniyle. Niye?
Kötü söz söylemeyin diyor Efendimiz ve kavga gürültü etmeyin. Birisi size söverse, birisi size kavga etmek için böyle hadi gel, hadi gel, korktun değil mi? Gelemiyorsun değil mi? Hadi gel bakalım. Ona böyle sövdüğü zaman o onun çekmek istediği alana gitmeyip de ben oruçluyum, kusura bakma, ben şeytana uyamam, ben oruçluyum. Ben oruçluyum dediği zaman Allah'ın izniyle şeytanın da hevesi kursağında kalıyor. Şeytanlaşmış insanların da artık yapabileceği bir şey kalmıyor. Ve burada devreye giren nedir? Allah'ın yardımıdır, Allah'ın nusretidir, Allah'ın bereketidir ve Allahu Teala'nın korumasıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi oruç ibadetini bilinçli olarak tutan ve Ramazan-ı Şerif'i de en güzel bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi Kur'an'a sımsıkı sarılan, Kur'an'ın inmiş olduğu ay olan Ramazan-ı Şerif'in bereketinden, feyzinden, af ve mağfiretinden de en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten şehitlerimizin ruhu için, haseten vatanımızın, milletimizin selameti için, haseten Allah rızası için El Fatiha.